Arkadaşlar şimdi çamaşır makinamızın sallanması, titremesi buradaki amortisörlerden, bir de burada var. İki tane amortisör var. Bunların patlamasıyla çamaşır makinamız titrer. Şimdi bunların şeylerini çıkartacağız. Şimdi bunu sökünce ben göstereceğim. Arkada bunun şeyi var, tırnağı var. O tırnağı basmamız gerek. Yoksa çıkartamayız. Şimdi çektiğimizde o tırnağı boşaldık. Göstereceğim size. Şu tırnağı karşı taraftan bastığımızda aynı şekilde üst tarafı da yapacağız. <clears throat> Bunu da aldık. Evet, şu tırnaklara basmadığımız sürece çıkmaz. Bu da amortisörümüzü de alalım. Amortisörümüz bu. Gitmiş durumda. Amortisörden bir şey kalmamış. Evet. Buradakini de aynı şekilde üzerine basıp tırnağı boşalacağız. Üst tarafta da var. Şimdi arkadaşlar bu üstteki pimi de çıkarttık. dört tane pim. Evet, iki tane de amortisör. Bu amortisörlerimiz de gitmiş durumda. Arkadaşlar amortisörümüzün aynısını bulamadığımız için şimdilik tamir edip takacağız. Ondan nasıl yapacağız? Buradaki boşluğu alabilmemiz için araya o-ring atacağız. O-ringlerde şu şekil birkaç tane atacağız o-ringlerden. Şimdi pistonumuzu yağlıyoruz. Zımparayla temizledikten sonra yağlıyoruz. Buraya iki, üç, beş, altı, yedi. Burayı yağlamamızdaki amaç içine rahat girip çıkması ve sıkıştırması. Bu amortisörün yedeği olmadığı için bunu bu şekilde buraya yuvaya oturtturacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı da yağlayıp amortisörümüz hazır vaziyette. Parçayı çıkartıp bunu da aynı şekilde hafiften zımparalayalım. Bunlar niye takıyoruz? Bunlar biraz daha sıkıştırsın. Burada amortisörün o titreşimini alması için. Evet arkadaşlar, karşıdan şeyi çıkması lazım. Elimizle de kontrol edelim. Şimdi aynı şekil pimi takıyoruz. Yuvaya tutturup çakacağız.
Çakmaya bile gerek kalmadı. Kendiliğinden çıktı. Şu anda amortisörlerimiz tamam. Bakın arkadaşlar. Amortisörlerimiz tamam.